Yağsız, hafif ve lezzet dolu musakka. Musakka denince akla hemen bol yağda kızarmış patlıcanlar gelir ama bu kez hafif, sağlıklı ve bir o kadar da lezzetli bir yorumla karşınızdayım. Patlıcanları bir parmak genişliğinde doğrayıp sadece hafifçe yağ gezdirerek fırınlıyorum. Bu sırada incecik doğranmış soğan, biber ve sarımsağı kavurup ardından kıyma, salça ve baharatlarla zenginleştiriyorum. Yemeğin tüm aromaları birbirine karışıp nefis bir uyum yakaladıktan sonra fırından çıkan patlıcanları ekleyip suyunu kontrol ederek pişmeye bırakıyorum. Kızartma yok ama o efsane tat hala burada. Çünkü bazen en iyi dokunuş en hafif olandır. Ve işte final dokunuşu. Yanına serinletici bir kuru cacık. Musakka ve cacık birbirini tamamlayan iki mükemmel tat. Biri sıcak, diğeri ferahlatıcı. Biri yoğun, diğeri hafif. Tam anlamıyla dengeli bir aşk hikayesi. Deneyen herkese afiyet olsun.